Merhaba arkadaşlar, ilk yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek bezlerinden nasıl bebek hediyesi yapılır onu göstereceğim. Bunun için on altı adet bebek bezine ihtiyacınız var. üç adet havlu veya kusmuk bezi dediğimiz bezlerden, bir bebek önlüğü, kurdele, lastik ve toplu iğne. Şimdi başlayalım hediyemize. on altı adetten iki adetini kenara koydum. Bunu, bunları lastikle sabitliyorum. Şu şekilde. Biraz ortalayalım. Şöyle. Bir havlu üzerine şu şekilde atıyoruz. İster lastiğin arasına geçirin, İster öyle üstünde bırakın, hiç fark etmiyor. Ama sabitleştirirseniz tabii ki adı üzerinde sabit olur. Şu şekilde. Bunun etrafına diğer havluyu boyuna göre şu şekilde göstereyim. Şöyle. Ve bunu da bu şekilde lastikle sabitleştireceğim. Şöyle biraz. Şimdi bu kısım arka tarafı oluyor. Ön tarafı şu şekilde. Tabii ki bunu da biraz daha yüksekten şey yapalım. Bunu kenara alalım. Diğer iki bezimizi alalım. Ve bunları saralım. Fark etmez. İster bu şekilde, ister bu şekilde, hiç fark etmiyor. Nasıl isterseniz öyle sarın. Öbürünü birini sardıktan sonra diğerinin içine tekrar, sonra lastikle tekrar bağlayalım. Önlüğümüzü alıyoruz. Bebek önlüğümüzü ve bezleri sarıyoruz. Bu şekilde.
Şimdi bunu alıp bunu bu arka kısmı olan yere şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Bunun üzerine diğer havluyu şöyle geçirelim. Şöyle ben motifimiz belli olsun. Şöyle. Şuradan iğneyle tutturmak istiyorum. Sonra bu tarafını. Şimdi ister şöyle saklayın. Şöyle yapacağım gibi geliyor bana. Şu içine şöyle. Şu şekilde açıldı. Tekrar şuradan şöyle bağlayalım. Biraz çeki düzen verelim. Şimdi uzun zamandır yapmadığım için biraz uzun sürüyor. Kusura bakmayın.
Bunun etrafına şimdi pembe kurdu yok. İlle kurdele. Pardon. Şu kenarını da yapmak istiyorum. Açılmasın. Ya, çakmak çalışmıyor. Neyse. Sonra. Ve buyurun. Küçük bebek hediyeniz hazır. Bunun arkasını tabii ki daha hoş yapabilirsiniz. İsterseniz. Ama ufak tefek olmuştur. Umarım yardımcı olmuşumdur.